Evet, şu anda Mersin'in Erdemli ilçesinin Dağlı köyündeyiz, mahallesindeyiz. Bakanlığımızın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün bütçesinden tarımsal arazilerinin, atıl tarım arazilerinin kullanımının etkinliğinin artırılması projesinde Erdemli ilçemizin yaptığı Harnup projesinin etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Harnup üretiminde Türkiye'de on sekiz bin tonla iyi, iyi bir, dünyada iyi bir rakamdayız açıkçası. Ee, ama Mersin olarak da on sekiz bin tonun yedi bin tonunu Mersin ili olarak üreticilerimiz üretmekte veya da e, dağlık alanda ormandan e, toplanmakta. Bu projeyi yapılmasındaki, projenin yapılmasındaki amaç gördüğünüz atıl tarım arazisinin, eğimi çok yüksek olan bir arazinin tarıma kazandırılması amacıyla çiftçilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Niye harnup? Çünkü şöyle bir durum var. Harnup ağacı toprakta seçici değil. Az su ihtiyacı var ve verimi de yüksek. Arkamda gördüğünüz harnup ağacı iki yüz yirmi beş kilogram vermiş bu yıl. Zararlısı çok az, masrafı az. Dolayısıyla da hem atıl tarım arazileri değerlendirilmiş oluyor hem de çiftçimize az girdiyle fazla kazanç getirmiş oluyor. Dolayısıyla bu projede emeği geçen arkadaşlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçe müdürlüğümüzde dahil olmak üzere. Çiftçilerimize de başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu Harnup da yabani bir Harnup ama bizim e, ilçe müdürlüğü olarak verdiğimiz, çiftçimize verdiğimiz Harnup fidanı aşılı Harnup. Verimi ve kalitesi daha yüksek olacak. Kullanım kolaylığı da e, tüketiciler açısından da daha iyi bir kullanım olacak. En büyük amaçlarımızdan bir tanesi de ülke ekonomisine ve çiftçilerimize önemli bir katkı sağlamak.
Efendim kaç kişi bu projeden faydalanıyor?
Bu projeden on yedi kişi faydalanıyor. elli dekar alanda on yedi kişiye e, atıl tarım arazisini kullanmasının önünü açıyoruz açıkçası. Aynı zamanda da hem Erdemli ilçemizdeki diğer e, atıl tarım arazisi sahiplerine hem de diğer ilçelerimizdeki çiftçilerimize de örnek olması amacıyla bu proje gerçekleştiriliyor. E, dolayısıyla da ilerleyen yıllarda Mersin'de E, keçiboynuzu üretiminde yedi bin tonla Türkiye'de birinciyiz ancak e, bu birinciliği kaptırmamaya da e, niyetliyiz. Daha fazla artış olacak. Sanayisi zaten Mersin'de vardı. Mersin'de organize sanayide ve bazı yerlerde e, keçi boynuzunun her türlü ürününü işleyen, geliştiren firmalarımız var. Onlara da e, iyi bir girdi olacak açıkçası. Keçi boynuzunun içindeki çekirdekten birçok ürün üretilmekte. Gıda sanayinde, tekstil sanayinde, boya sanayinde, kozmetik sanayinde birçok alanda kullanım var. Dolayısıyla Yaptığımız projenin her türlü etki alanı geniş olmuş olacak.